Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere ev yapımı krema ile yapabileceğiniz hafif meyveli bir pasta yapacağım. Öncelikle kekimiz için altı yumurta akını bir tutam tuzla üç dört dakika mikserle çırpalım. Şimdi üç yemek kaşığı şekeri ekleyip orta hızla çırpmaya devam edelim. Ayırdığımız altı yumurta sarısını bir kaba alalım ve üç yemek kaşığı şeker ekleyerek rengi açılana kadar yaklaşık dört beş dakika mikserle çırpalım. Ayrı ayrı hazırladığımız yumurta karışımlarını bir kaba alalım ve karıştıralım. Bir paket vanilya ve bir paket kabartma tozu ekledikten sonra altı yemek kaşığı elenmiş unumuzu azar azar dökerek karıştıralım. Spatula ile alttan yukarıya doğru yavaş yavaş unumuzu ekleyerek karıştıralım. Kekimizi önceden ısıtılmış fırında yüz yetmiş derecede otuz beş kırk dakika pişirelim. Pandispanyamız hazır. Şimdi streçle sarıp birkaç saat dinlendirelim. İç kreması için iki yumurta ve altı kaşık şekeri çırpalım. Yumurtamızın ılık hale gelmesi için önceden ısıtılmış bir buçuk bardak sütün yarısını üzerine dökelim. Ocakta kalan diğer sütümüzün üzerine yumurta karışımını ekleyip karıştıralım. Daha sonra iki yemek kaşığı nişasta ekleyip muhallebi kıvamına gelene kadar kremamızı pişirelim. Boş bir kaba yüz gram tereyağı alıp üç dört dakika mikserle çırpalım.
Hazırladığımız muhallebi kıvamındaki kremayı azar azar ekleyerek çırpma işlemine devam edelim. Bir paket vanilya ekleyerek kremamızı tamamlayalım. Dış süs kreması için üç yumurta akını kaba alalım ve dokuz yemek kaşığı şeker ekleyip buharda şeker eriyene kadar karıştıralım. Şekerimiz buharda eridikten sonra bu kıvama gelene kadar mikserde çırpalım. Daha sonra üzerine azar azar tereyağı ekleyip süsleme kremamızı tamamlayalım. Pastamızı sabitlemek için tabağa bir kaşık krema sürelim. Kekimizi önceden hazırladığımız ballı suyla ıslatalım. Üzerine iç kremayı sürelim ve meyveleri yerleştirelim. Bu işlemi diğer katlara da uygulayalım. Son parçayı da yerleştirdikten sonra kremamızı sürelim ve iki üç saat buzdolabında bekletelim. Pastamızda şık ve süslü bir görünüm yaratmak için süsleme kremamıza renklendiriciler katarak zevkimize göre süsleyelim. Böylece hem doğum günlerde hem de sıradan günlerde hazırlayabileceğiniz harika bir pasta olacaktır. Videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayınız. Başka güzel tariflerle görüşmek üzere.